Merhabalar arkadaşlar. Ee, uzun zaman sonra kanala video göndereceğim. Ee, Roblox kapalı biliyorsunuz arkadaşlar. V P N ile girdim ben sizler için. Bu kanala bayağıdır video gelmiyordu. Hep shorts atıyordum arkadaşlar. Bugün Doors Floor iki veya Floor bire girek. Yani. Nasıl gidiyor arkadaşlar görmeye de bayağıdır video da gelmedi. Bu benim karakterim. Ding ding ding. Neyse. Ee, tamam. Floor ikiye gireceğim. Tamamdır. Arkadaşlar yani Doors'u seviyorum. Başka Roblox'ta oynamak, oy, e, oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara arkadaşlar, bütün oyunları oynarım. Evet, başlayalım. Bu arada Floor iki oynayamam, oynayamayanları da gösteririm. Konuşamadım ya. Tamam, başlayalım. Hmm, benim eski hesap eski hesap dursaydı arkadaşlar eski hesaptan oynardım da Roblox kapandığı için gitti o hesap. Ben de valla Floor ikiyi pek çok bilmiyorum arkadaşlar. Yani çok da bilmiyorum ama az çok biliyorum yani. Öyle profesyonel değilim. Hoppala. Nerede bu? Aa, bu. Evet, devam ediyoruz. Allah. Jeneratörü çalıştırmayı unuttum. Lan pıs sesi geldi. Neyse, fake'tir. yüz bir ve başladık. Şimdi şunu sağ yapalım. Şimdi sen gel. Bize kapıyı kır.
Allah. Lan. Ne oldu lan? Az önce bakamadım gibi geldi. Allah, yanlış kapıya giriyorduk. Rabanlı çıktı. Evet. Arkadaşlar videomu beğenip like atıp yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Artık böyle videolar gelir belki. Böyle videolar gelecek arkadaşlar. Roblox videoları. İstediğiniz, oynamamı istediğiniz bir şey oyunları da yazın, ben oynarım. Videoda oynarım. Benim ekibim de var. Bazen belki onlarda da çekerim. Hiçbir şey çıkmıyor ya, şansa bak. Allah Allah. Tamam. Bu ışıklar e, ilerleyen odalarda işimize yarıyor çünkü karanlık odalarda Allah korktum ya. Bu arada arkadaşlar bu dolaba bir kere girebiliyorsunuz. Yani Ambuş'ta nasıl yapılıyor hiç bilmiyorum. yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz. İlk videodan da bitirmem yok mu? yüz on. Evet, bilgisayardan oynuyorum. Bir ne yapayım? Aşağı düştüm ya. Önce ışığın orayı kır. Aç, aç, tamam, hiçbir şey çıkmadı. Sonra gel sen buraya. Sen, sen git kır orayı, ben de şunu. Aa, çakmak geldi. Yarabandı çıktı. Bulduk. Burada yok. Tamam, bundan da bulduk. Şimdi takmaya gidelim. Evet, Gidiyoruz. Çektik, jeneratörü çalıştırdık. Tamam. Şu ışık yandığı zaman elektrik gelmiş oluyor. yüz on üç. İlk rush'ımız ne zaman gelecek acaba? yüz on dört. Hala gelmedi. Biraz dolapların yanında gideceğim. Rush bir anda gelirse. yüz on beş. Evet, geliyor. Geliyor. Ve geçti. Bakın arkadaşlar, bu ışıklar benim için. Burası da mı karanlık? yüz on yedi. Ya burası da karanlık. yüz on sekiz. yüz on dokuz nerede? Aa. Neyse arkadaşlar, burada çok durmamam gerek. yüz on dokuz verin bana. İşte yüz on dokuz. Allah. Buldum. Ya neden bu dolapları ben ikide bir şey zannediyorum? O alım dolapları gibi. Ha, bir taneymiş zaten. yüz yirmi. Burası Outdoors'un yeri arkadaşlar. Yani Doors Floor ikiye tanıtım diye mi koymuşlar bilmiyorum ama işte buradan da makas çıkıyor. Ve ikinci rush'ımız. Gelsin, hoş gelsin. Ya da fake. Fake mi gerçek mi? Fake galiba. Aynen fake. Neyse. O zaman devam edelim. yüz yirmi iki. Lan Hulk geldi. Arkadaşlar Hulk geldi. Arkadaşlar. Hiç sevmiyorum bu Hulk'ı arkadaşlar ya.
Döndük geri. Yine döndük. Yeter artık. Lan ne oluyor? Ya bu nasıl olabilir? Ya ama bu haksızlık. O. Korkmaya devam ediyoruz. Gelme, gelme lütfen, lütfen. Bitti mi? Bitti. Tamamdır, atlattık. Biraz da çarpalım. Kaça gireceğiz? Aha. Rush M. Evet, devam edelim. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum, lütfen abonemizi çoğaltalım arkadaşlar. Like'larımızı da çoğaltalım. Böyle devam edelim. Ne çıktı? Ya ne çıktı? Evet. Şimdi devam ediyoruz. Ay jeneratör falan mı? Kapı nerede? Ya. Hmm. Bura mı? Ses dinleyelim. Yok, burası değil, ses geliyor. Burası da değil. Aa, açmış Rush zaten. Burası. Kaç diyor? yüz yirmi yedi. Al şundan. yüz yirmi sekiz. Yok. yüz yirmi sekize şimdi girdik. yüz yirmi dokuz. Abo. yüz otuz.
yüz otuz bir. Ay. Ne oluyor? yüz otuz iki. Ay! Sen git, sen git. Tamam. O inşallah üstümüze atlamaz ya. yüz otuz üç. Birazcık bir şey toplamamız gerek de bir şey çıktı ya. Rush geliyor. Yine rush, yine rush, yine rush. Evet, girdik. Bakalım Seek'e kadar gelebileceğiz mi arkadaşlar? Bakalım gelebileceğiz mi? yüz otuz dört. yüz otuz beşe gireceğiz. yüz otuz beşe girdik. yüz otuz altı. Seek ne zaman geliyor be? Arkadaşlar ekibimden birisi yazdı. Dur ya. Nasıl oluyordu? Burada jeneratör mü var? Bir araştıralım. Evet, jeneratör var. Burada değil. Burada da değil. Ya Yiğit yazıyor ya. Oynayalım aslında. Aha, buldum bir tane. E, evet, bir tane buldum. İki tane kaldı. Şurada, şurayı denesek. Ya yanlış yere. Ya dur. Burası şey yeri.
Bir dakika, bu rayda değişen bir şey yok aslında. Şimdi sen gel bakalım. Parıldıyor. Dur bakalım nerede? Ya hacı burası neresi? İkiyi buldum. Üçü de. Gliding Light sağ olsun. Şimdi jeneratör burada. Tamamdır. Çalıştırdık. Hadi artık Seek gelsin. yüz otuz yedi. Ne zaman Seek geliyor? Aha Seek gözleri. Aa nereye gireceğiz? Tamamdır. Çakmam bitecek bu arada arkadaşlar. yüz kırk. yüz kırk bir. yüz kırk iki. Aha geldi. Tamamdır. Bakın arkadaşlar. Seek'in sıvısı. Evet. Haydi bakalım. İnşallah geçebilirim arkadaşlar. Ah bakalım. Hadi bismillah. Jump. Ah. Allah. Susuyorum arkadaşlar odaklanmak için. Eyvah arkadaşlar. Evet. Evet hadi. Hadi. Aa. Evet. yüz altı. yüz altı. Hop.
Allah. Oy, hadi ya. Ya tam da sağa basmıştım ya. Aga be. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Yorumlara yazın, like atın, abone olun arkadaşlar. Yorumlarda belirtin hangi oyun oynamamızı istediğimi, e, istediğinizi. Ben de oyunları oynayacağım arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.